Ben Ersan Aşık. on üç yaşlarında bu işlere başladık. O yıldır, bu yıldır devam ediyoruz. Hayat mücadelemize devam ediyoruz. Aslen Hatay Kırıkhanlıyız ama doğma büyüme Adana'da büyüdük. Döneri klasiklerden çıkartıp değişik renk soslarla, değişik sunumlarla insanlara sunmaya çalışıyoruz. Bu sos dünyada kimsede yok. Sadece bende var. Kova döner Türkiye'de sadece bana ait.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Adana'dayız. Ne zamandır da Adana'da çekim yapmıyorduk. Her videoda olduğu gibi bugün de yine bir videoda daha çok sağlam yiyeceğiz. Bunun sözünü veriyorum size. Nereye geldik? Adana Seyhan Belediye Evlerindeyiz. Ve sizi çok beğenerek yediğim bir dönerciye getirdim. Aşık Döner'deyiz. Bir sos yapıyorlar, akıllara zarar. Böyle bir şey yok yani. Ben döner yemediğim zaman bile sosu alıp evde kendim <laughs> yani bir şeylerin üzerine döküp yiyorum. O kadar lezzetli bir sos. Lafı çok daha fazla uzatmayalım çünkü sabırsızlandığınızı biliyorum. Ben de çok sabırsızlanıyorum. Hadi içeriye geçelim. Ersan Usta ile bir sohbet edelim. Ondan sonra da dönerleri gömelim.
Vay kardeşim, hoş geldin.
Ersan Usta.
Neredesin ya? Görüşemiyoruz, iki üç gündür gelmiyorsun.
Ya nasıl yapak işte, çok acıktım.
Ya var ya.
Seni, seni, senin yanına geleyim dedim. Acayip de özledim ya.
Allah razı olsun kardeş, biz de seni özledik ya.
Ne var ne yok Ersan abi?
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ölmedik, sürünüyoruz işte.
Devam.
Hayat mücadelesine devam.
Süper. Şimdi biz Ersan abiyle yaklaşık bir üç dört yıldır tanışıyoruz.
İnsanların karnını doyurmaya devam. Evet.
Pandemiden önce tanışıklığımız olmuştu.
Başlamıştık, evet.
Ondan sonra bana bir zehri verdi. O zehri verdikten sonra haftada mutlaka böyle iki üç kere hiç olmadı geliyorum. Evim de buraya yakın olduğu için e, sürekli buradayız.
Aynen.
Ya bir sos yapıyor, böyle bir sos yok. Az önce girişte de söyledim.
Evet.
Biz derdin bir sıkıntın mı vardı bu sosu bulurken?
Vallahi işte uykusuz geceler bizi bekledi.
Öyle mi?
Tabii yani herkes döner yapıyor. Bunda bir değişiklik olmalı. Buna ayrı bir tat koymalıyız. Düşün, taşın, düşün, taşın. Millet evde uyurken biz uyumadık.
Sen sosu mu düşündün?
Biz tabii ya.
Harbi mi diyorsun sen? Senin Allah'ına kurban ya.
Ya, ya yapacak bir şey yok.
<laughs> Farkımız olması lazım diyorsun değil mi?
İnsanlara hizmet. Tabii, tabii, tabii. Yani bana
on numara abi.
Peki Ersan abi, senin tavuğun özelliği ne abi? Tavukta ne kullanıyorsun mesela?
Şimdi tavukta bizim e, kendi özel baharatlarımız var. Bunları biz defalarca değiştirmişizdir, oranlarını değiştirmişizdir. Dökmüşüzdür, yeniden yapmışızdır. Ondan sonra belli e, başka baharatlar girmişizdir. Bu oranı yakalamaya bayağı bir mücadele ettik.
Kaç çeşit baharat var abi içinde?
Yaklaşık on beş ya da on altı çeşidi.
Peki bana sırrını verir misin?
Vermem.
Bana da mı vermen?
Ben avradıma vermedim ki sana vereyim kardeşim ya.
Sabah yani kaç gün sürüyor bunun avcar olayı, marinasyon olayı?
Şimdi e, bir gün önceden tavuğumuz gelir. Göğüs olarak geliyor. Sadece kemiksiz göğüs, derili. Biz onu bir gün önceden geldikten sonra içeri alıyoruz. Bu içeride ilk önce bir ön taramadan geçiyor. Bu taramada bütün sağında solunda kemik, kıkırdak, buna benzer şeyler yine kalmış oluyor. Bunları biz e, komple elden geçirdikten sonra bizim olan avcarımıza yatırıyoruz. O bir gün boyunca uyuyor orada, dinleniyor böyle sakin sakin.
Heh. Oh mis gibi. Ama uyumadan önce onu bir huzursuz ediyorsun değil mi böyle? Böyle avcarla böyle aklıyla oynuyorsun onun böyle değil mi?
Tabii onu böyle bir onu böyle böyle içine dışına giriyoruz, böyle kulaklarını, kenarlarını böyle iyice cimcikliyoruz.
Hoplatıyorsun onu böyle. Senin Allah'ına kurban ya. Oh cıncık gibi oluyor desene.
Cincik gibi oluyor.
Senin Allah'ına kurban ya.
O böyle bir rahatlıyor.
Heh. Sen de rahatlıyorsun değil mi yaparken?
Uykuya tabii.
Senin Allah'ına kurban ya.
Ondan sonra onu uykuya yatırıyoruz.
Olay budur.
Öbürsü gün sabah geliyoruz. Kalk diyoruz ona. Çıkarıyoruz onu böyle yatağından. Ondan sonra usul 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 diziyoruz.
Üst üste diziyorsun onları. Mis gibi döner oluyor ondan sonra.
Oh, ondan sonra yeme de yanında yat böyle.
Oo ben vallahi sen anlatırken, sen yaparken rahatlıyorum.
Oh.
Ben sen anlattın, ben bile rahatladım şu an vallahi.
Vay tabii ya.
Vallahi şu an anlatınca acıktım.
Terapi gibi böyle, terapi gibi.
Vallahi terapi gibi. Ersan abi bir de senin bir kovan var.
Evet.
Bir kova var ki. Yani böyle bir kova yok.
Evet.
O, o nereden çıktı aklına?
Şimdi ee, şöyle geldi.
Geldi aklına, özür diliyorum. Heyecandan konuşamıyorum.
Biz şimdi düşünüyoruz. Ne yapabiliriz? İşimize ne koyabiliriz? İşimiz bize ne verir? Biz işimizden ne alabiliriz?
Hı hı.
Ya herkes dürüm. Böyle bir muhabbet.
Ya da servis.
Servis.
He, başka bir şey yok.
Ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Bu pandemi dönemi tabii böyle bir kabus dönemi oldu.
Hı hı. Evet.
Bizim uykularımız kaçtı yine. Ne yapabiliriz derdine düştük. Ya bu döneri böyle yapsak, üstüne şöyle bir şey yapsak, bunu koysak derken önümüze bir manzara çıktı. Kova.
Araya giriyorum burada. Sonra hemen beni aradı. Hemen beni aradı. Murat dedi bir kova yaptım dedi. Akıllara zarar dedi.
Aynen.
Heh. Sonra ben geldim.
Evet.
Kovayı bir yedim.
Evet.
Allah diyor mu ilk zehri orada aldım diyor. Tamam tavuk döneri falan dürüm şeklinde yiyoruz ama yani o kovayı bana yedirdi.
Evet.
Dedim ki tamam ha. Dedim ekmeksiz mekmeksiz patatesle matatesle on numara gider bu dedim.
Aynen.
Sonra tabii Instagram'da falan bunları paylaşmaya başladık.
Evet.
Tabii pandemi, mekanlar falan kapalı, alıyoruz. Kutuda ayaküstü burada yiyoruz.
Evet.
Biz tabii Instagram'da paylaşıyoruz.
Evet.
Sonra böyle bir patlama mı oldu?
Kardeşim sen paylaştıktan sonra yemek sepetinden sipariş yağmaya başladı.
Abi Türkiye'nin zengin mutfağına, zengin yemek kültürüne yemek sepetiyle çok kolaylıkla ulaşabiliyorlar, tamam mı?
Heh.
Görüyor, adam hemen yemek sepetine giriyor, sipariş veriyor. Bu da ulaşılması çok kolay bir şey olduğu için Büyük keyif oluyor ama orada ilk paylaştığımız zamanlarda yok muydu kova şeyde?
Evet, e, biz e, menümüze koymamıştık orada.
Hı hı.
Bize servis olarak altına not yazmışlar. İşte milli yiyicinin yediği kova dönerden istiyoruz diye. Lan bu, lan bizim burada yok ama ama hemen biz ne yaptık? Hemen e, yemek sepetini görüştük. Hemen onu oraya yerleştirdik. Ondan sonra tak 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 gelmeye başladı.
Mis. Gelmeye başladı. Süper abi. O kadar konuşuyoruz abi. Ben konuştukça acıkıyorum bak, öyle bir sıkıntı var. Beni biliyorsun.
Biliyorum, hemen hazırlığını yap.
Bak elim ayağım titremeye başladı.
Hemen hazırlığını yapıyor.
Ama o ekmek beyaz.
İşte senin orada bu, bu da sana özel bir soru.
Bak o, o da mı özel sos? Allah Allah.
Bak.
Allah Allah. Bak. Bak kıpkırmızı yapacaksın değil mi ekmeği? Şimdi kova yiyeceğiz ama öncesinde bir e, ayaküstü böyle buradaki böyle bir heh, aparatif böyle e, buradaki muhabbetimizin e, açlık e, durumunu giderecek bir dürüm yapacak.
Aa, ne diyor? Aparatif, aparatif sana böyle bir böyle
Benim her zaman geldim. Buraya geldiğimde ben tek ekmek yerim böyle.
böyle az bir şey ekmek diğer kardeşim.
Heh, kıpkırmızı ekmek.
Ha.
Oy bak şimdi bak. Heh, buraya atıyor şimdi.
Atıyorum böyle.
Tabii Hataylı olduğu için Hatay'da böyle çıtır çıtır olur döner.
Ve aynen.
Bitene kadar soğumaz. Biz de onu mu yapacağız şu an?
Aynen öyle yapacağız.
Abi sana bırakıyorum kendimi. Nasıl yediğimi biliyorsun zaten.
Aynen baba.
Olay sende abi.
Tamam kardeşim, hemen şöyle ufaktan böyle az böyle.
Heh. Az domates abi biliyorsun. Evet süpersin abi. Turşumuzdan ekliyoruz.
Evet böyle.
Şeyi soracağım. Ee, tabii bu ürün zaten Yemek Sepeti'nde var.
Tabii var. Olmaz mı?
Ee, çok kolay ve e, rahat bir şekilde sipariş verebiliyorsunuz.
Rahat bulabilecek. Bulabilir. Aynen.
Onu da söyleyelim arada.
Tabii tabii. Yemek sepeti zaten bu konularda bize büyük destekler veriyor yani.
Süper abi, süper.
Yani e, gerek ürünlerimizin fotoğraflarını, gerçek ürünlerimizin fotoğraflarını çekiyor. Gerek de müşteriyle irtibatımızı hemen kolaylaştırıyor. Yani müşteri bize çok rahat ulaşabiliyor. Biz de müşteriye çok ula- rahat ulaşabiliyoruz.
Süper. Süper abi. Patates de koydun.
Tabii.
Bak Ersan Ustam.
Hı.
Herkese koyduğun gibi koy. Bak bana fazla koyma, sonra adam gelir der ki Murat'a fazla koydun bize az koydun der.
Baba gelsinler kafamıza çöksünler, aynısını istesinler.
Heh. Tamam aynısıysa sıkıntı yok abi o zaman.
Sıkıntı yok yani. Biz neyse ilk o, o.
Tamam. Tavuk geliyor şu an.
Evet şu ne böyle?
Evet gelsin abi.
Böyle yağlı yağlı şöyle.
Oy oy elim ayağım titriyor. Vay arkadaş vay vay vay.
Böyle yağlarını.
Allah Allah.
Bak yağlarıyla beraber böyle böyle sanat eseri gibi diziyoruz bunu.
Allah Allah. Oo. Oh oh. Ha kalem gibi olacak bu.
Böyle böyle.
Buna bunu sayma zaten. Bunu sayacak bir şeyin yok.
Bu aparatif önde önde öyle öyle.
Ya bunu öylesine ya masaya gidene kadar tutsun bizi.
Max Maksa'ya gidene kadar tutsun yani.
Heh.
Oh.
Oo mis gibi. Şimdi ne geliyor abi?
Abi şimdi bunlara dünya değişmeye başlıyor şimdi.
Şimdi heh. Evet, dünya burada değişiyor mu? Dünya burada güzelleşiyor mu?
Aa, güzelleşiyor. Burada burada on numara beş yıldız olmaya başlıyor.
Allah Allah. Heh, böyle özel bir...
Bak bu, bu bizim kendi özel domates sosumuz.
Senin domates sosun da koyu ama bak bazı yerlerde böyle su gibi olur.
Tabii.
Ama seninki gerçekten buna özeniyorsun.
Yok. Burada biz abi, tabii tabii bunun böyle bir sırrı var.
Bunun da sırrı var, reçetesi var. Heh.
Çünkü biz bunu sır, sırlarla dünyasını döndürüyoruz.
Sırlar dünyası mı burası?
Aynen öyle oluyor.
Allah'ına kurban seni ya.
Böyle sırlar dünyasına döndürüyoruz.
<laughs>
Dönerin nirvanasını yapıyoruz. En üst noktasındayız.
Oo.
Bak abi şimdi konuşmaya başladı bunlar. Görüyor musun? Bak çıtırdamaya başladı. Murat da hiç sevmez ya böyle. Bak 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 bak. Görüyor musun?
Çıtırdamaları. İşte şimdi burada bu diyor ki bana artık benim dünyamı değiştir. Dünyada hiç kimsede olmayan bu ranch sosu kat diyor artık bana ki evrim yaşasın diyor. İşte bak bu sos dünyada kimsede yok. Sadece bende var. İddia ediyorum, varsa olan gelsin yanıma. Benden başka kimsede yok bu ranch sos. Bu tadı verebilecek adam varsa gelsin yanıma. Hordu meydan. Bak, bak nasıl ağlamaya başladı. Murat beni ye diye abi ağlıyor.
Abi onu sen sarmazsan eğer üç vakte kadar.
Bak ağlıyor.
Onlar niye, onlar niye oynuyor?
Bak diyor ki.
Bak şarkı söylüyor, diyor ki milliyici şarkı söylüyorum hemen.
Hah.
<clears throat> Ses deneme üç beş altı. Amanın da amanın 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 amanın.
Amanı. Allah'ına kurban senin be baba.
Nasıl yemeyeceğim bunu şimdi? Hadi söyle bana.
Bak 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 ya işte. Söyle.
Hadi Ersan abi sarmazsan sana saracağım bak. Senin için sıkıntı, o yüzden diyorum.
Bak hemen. Allah Allah.
Oy oy oy.
Çıtır çıtır olmuş bak.
Daha da çıtırtacağız değil mi onu? Biraz daha çıtırtacağız.
Tabii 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 biz buna aynen üzerine sos dökeceğiz hafiften böyle.
Ha. Biraz sos mu döküyordun onun üzerine, yanlış mı hatırlıyorum? Of dök abi, dök dök dök.
Bak bak bak.
Oy.
Bak bak bak.
Of of, işte olay budur ya. İşte olayımız tam olarak budur.
Öyle bir.
Ve cozurdamalar.
Bak bunu böyle bir okşayacağız böyle.
Ha. Sev onu, tamam mı?
Oo.
Sev, onunla konuş de ki milliyici yiyecek seni de.
Oh.
Onu bir rahatlat sen.
Bak bak çıtır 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 çıtır.
Of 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 of.
Çıtır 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 ediyor. Bak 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 bak.
Oy, şunun güzelliğine bak ya. Of, işte çıtır çıtır. Şuna baksana ya. Çıtır çıtır ya.
Biz bu işi yapıyoruz.
Eh. Dişin kesiyorken yiyeceksin.
Abi bu aynen öyle.
Yiyen dikilir, yemeyen yıkılır. Eh.
Şimdi,
Of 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 of. Oy, işte budur ya. İşte budur. Abi o tamam. Onun bir soğuması zaten biraz zaman alır. Bir de kova yapalım, olur mu abi?
aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. O ayrı bir dünya. Patates kızartmalarını böyle çıtır patates kızartmalarını avcarlayıp güzelce baharatladıktan sonra böyle tavuğumuzu üzerine ekliyoruz. Gördüğünüz gibi nefis çıtır çıtır patateslerin üzerine tavuklarımızı ekledikten sonra domates sosumuzu üzerine gezdirmek süreciyle yapıyoruz. İşte burada yine dünyayı değiştiriyoruz. Bu şekilde ranch sosumuzu, evet bu şekilde ranch sosumuzla beraber en sonda üzerine az bir şey mayonez döküyoruz.
Bu arada mayonez de senin yapımın. El yapımı.
Tabii buradaki bütün soslar bize ait. Ee, hiçbir hazır ürün, soslarda hiçbir hazır ürün kullanılmıyor ve bu kova döner Türkiye'de sadece bana ait.
Hiç hazır bir ürün kullanmıyorsun sosta.
Başka kimse de yok. Olamaz da çünkü patentini aldım. Kimseye vermiyorum da. Bu şekilde sunumunu yapıyoruz. Yanında e, garnitürleriyle beraber. Yine insanlara bu soslar yetmez diye yanında da veriyorum ki bir daha benden istemesinler. Masalarında var.
Bu şekilde sunumumuzu yapıyoruz.
Abi yeter, öldük açlıktan ya.
Abi işte seni buluşturuyoruz.
Vallahi öldük açlıktan ya.
Ah, aynen.
Elimiz ayağımız titriyor ya.
Aynen seni böyle e, sonsuz şeyle kavuşturuyoruz.
Oo. Vallahi çok heyecanlıyım ya.
Afiyet olsun. <laughs> Fazla araya girmeden sen başla.
Hemen başlayalım abi.
Başla kardeşim, başla.
Önden dürümle başlayalım.
Aynen.
Bunu saymıyoruz zaten.
Saymıyoruz.
Kalorisi malorisi düşük.
Bu, bu öyle öyle aparatifsi.
Hiçbir sıkıntı yok. Öylesine yiyeceğiz bunu. Öylesine.
Tabii tabii kalorisi düşük.
Ee, evet.
Böyle ufaktan tertemiz.
Şöyle koyalım. Oo.
Ufak ufak.
Abi ilk lokmayı alıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun baba.
Abi pek bir şey anlamadım gibi ya. Niye?
Abi bir ısırık daha al sen. Bir ısırık.
Bir kere daha alayım mı?
Al.
Bence senin şu efsane sos gelmedi. Ondan dolayı olabilir.
Olabilir.
Hı.
İşte.
Oy.
Dünyayı değiştiren, döneri değiştiren bir rol o.
Oy. Oy. Bunu da ısırıyorum şimdi.
Aynen.
Hadi ısıralım abi.
Zevkli oluyor değil mi böyle?
Abi şimdi oldu.
Ellerin böyle buluşması, yağlarla buluşması.
Hı. Abi. Böyle yağlar akacak. Abi. Şimdi buraya geldiğiniz zaman döner istediğinizde normalde bu kadar çıtır olmuyor.
Yapmıyoruz.
Söylemeniz lazım, belirtmeniz lazım.
Tabii çünkü seçeneklerimizin arasında çıtır.
Hani özellikle gelecek olanlar belirtebilirler.
Tabii dönerimiz çıtır olsun demeleri.
Ben de belirtmelerini tavsiye ediyorum.
Aynen. Çünkü çıtır çıtır.
Çünkü çıtır çıtır. Bir de mayonez var senin. Bir de mayonezi şey yapalım ama ya sos nedir böyle ya?
Tabii. Tabii.
Oo. Mayonezin de el yapımı. Onu da kendin yapıyorsun.
Tabii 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 tabii.
Of. Abi dönere ketçap. Yani böyle bir sos güzel gidiyor ya.
Ta
Soslu sos böyle. Sonuna kadar soğumayacak.
aynen aynen aynen.
Heh. Hı. Bir de turşu.
Aynen.
Mermi. Oh. Abi dönerin de kebabın da en güzel yeri son lokmasıdır.
Aynen.
Çünkü bütün yağ falan orada to- toplanıyor. Ama ben senin şu efsane sosuna şöyle batırıp abi.
Heh. Biraz daha böyle yoğunlaştırarak.
Heh. Oy, oy.
Oy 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 oy.
Heh. Bunu yutuyorum abi.
Bu araya kimse giremez değil mi?
Hmm. Hmm.
Kimseyi almam diyorsun yani.
Hmm.
Katliam çıkar mı?
Abi karışma bana, aşkımı yaşıyorum.
Allah'ına kurban. Bak biz de niye koymuşuz ismimizi?
Hmm.
Aşık Döner. Yemeğimizi yiyeceksiniz, aşık olacaksınız.
Olay bitmiştir.
Aynen öyle.
Abi geldik kovaya.
Aynen.
Yani bu kova da özellikle böyle ekmeksiz falan yemek isteyenler için birebir değil mi?
Aynen. Bunu böyle birebir e, bu lezzetlerden tatmak, araya böyle hiçbir şey koymadan direktmen böyle küt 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 götürmek lazım. Bunu hiç, zaten bunu düşünerek biz bunu yaptık.
Hmm.
Ee, biliyorsun başından ta bu zamana kadar bu kovanın maceralarını, e, yapılış aşamalarını, senin de desteklerin olmuştur ki tabii ki.
Hmm. Evet. Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
Biz de işte böyle soslarımızla marine ederek böyle insanlara daha değişik sunumlar, daha çok zevkli yemek şeyleriyle vermeye çalışıyoruz.
Abi sosun gerçekten çok iyi. Bu kovanın en büyük avantajı söylemiş olduğumuz gibi şu.
Afiyet olsun.
Yani ben ekmeksiz yemek istiyorum diyorsanız eğer altı böyle patates çıtır çıtır, elma dilim ve normal patates seçeneği de var. Hangisi onu belirtirseniz ona göre yapıyorlar.
Tabii tabii, hangisiniz?
Biz normal çıtır patates söyledik bu sefer.
Evet.
Bir patates, bir sos, bir döner.
Oh.
Heh. Ondan sonra bunu nasıl yemeyeceksin şimdi? Heh.
Nasıl yemeyeceksin? Artı şöyle bir şey de var. Bunda yerken hem sosların tadını birebir alıyorsun, hem de ne yediğini görüyorsun.
Hı hı hı.
Yani böyle istediğin gibi, istersen patatesini fazla yersin, istersen etinden fazla yersin.
Oo. O sana kalmıştı.
O sana kalmış bir şey. Bazen arkadaşlar geliyor, ya yanında ekmek ver diyorlar. Biz de diyoruz ki yemeğe bir başlayın. Eğer doymama ihtimaliniz varsa biz ekmek veririz, sıkıntı yok.
Doymazsanız
Biz ekmekten kaçınmıyoruz ama çoğu zaman da tabii ki bitiremiyorlar. Bayağı da zorlanıyorlar. Bitir.
bunu iki kişi rahat yer, ben hariç. Ben tamamını yiyorum ama normalde geldiğinizde belki çok gelebilir, bilginiz olsun.
Ya sen, sen tamamını yiyorsun. Aynen.
Tabii o açlık tokluk durumuyla da ilgili değişir ama gerçekten mayonezi olsun.
Tabii değişiyor.
Sarı sos zaten söylemiyorum, ranch sosu.
Heh.
Ee, gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin diyorum. Siz de binlerce restoranda yüzde yirmi beş ila yüzde elli indirimden faydalanmak istiyorsanız Yemek Sepeti uygulamasını indirip sipariş verebilirsiniz. Abi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Sağ ol abi.
Ben yemeğe devam ki.
Şifa olsun.
Bunu bitireceğim. Kulaklarım çınlayacak. O yüzden hepsini göstermeyeceğim size ama bunu böyle doya doya yiyeceğim. Oh.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.